Merhabalar. Mağlup olduk, üzgünüz çok. Oyuncularımız adına, oyuncularıma teşekkür ediyorum önce. Ellerinden gelen mücadeleyi gösterdiler. Çok arzulu, istekli oynadılar. Çok pozisyon vermeden oynadılar. Bir duran toptan gol yedik. Aynı golü Ankara'ya atmıştı rakibimiz. Analizini de yaptık ama bazen istemediğimiz şeylerle karşılaşabiliyoruz. İlk yarının son maçı, erteleme maçı. Gönül isterdi ki yani en azından bir puan bile alsak, yani en çok da bunu yani kendimizden daha çok sahadaki genç oyuncularımız için onlara bir moral, motivasyon olur. Hak ettiler çünkü bunu, gerçekten hak ettiler. Burada da altyapı hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık. Hem karakter olarak çok iyi çocuklar, gençler. Aslında hepsi iyi futbolcu. Genç demek de sadece yaşlarından dolayı genç diyorum. Çok da olgun oynadılar. Yani bugün Semih ile Berat'ın ilk maçları. İnanılmaz bir özgüvenle oynuyorlar. Yani bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Hem oyun tarzları hem özgüvenli oynamaları, karakterli oynamaları. En çok onlar adına üzülüyorum. Onlardan da faydalanacağız. Kesinlikle bu oyuncularımızın üzerine de şey yapacağız, gideceğiz, geliştireceğiz, eksiklerini, daha deneyimlenmelerini sağlayacağız. Yarından itibaren çalışmalarımıza başlıyoruz. Mecburen çünkü bu haftamız var. Ondan sonraki haftamız maç haftası olacak yine. Tekrar hemen ligler başlıyor. İşte yöneticilerimiz transferin açılması için çaba sarf ediyorlar. Herhalde hafta sonuna doğru netleşeceğini umuyoruz. Yeniden çalışmamıza başlayıp en azından ikinci yarıya, biliyorsunuz ön oyuncularımız yok, kanat oyuncularımız yok. Adam eksilten oyuncularımız yok. Tabii hücum futbolu oynamaya yeterli oyuncumuz yok. Bu yüzden biraz tabii üçüncü bölgelerde etkisiz kalıyoruz. Ne kadar bugün iki tane topumuz direkten dönse de sanıyorum biraz da şanssızlığımız da var. Futbol şanssızlığı da var ama yani yılmadan, bıkmadan üzerine giderek çalışacağız ve çalışmalarımızı yapmaya devam edeceğiz.
Sağ olun, sağ olun. Yok, teşekkür ederim. Ben tebrik ediyorum sizinle beraber. Tebrik
İyi akşamlar. Öncelikle maçtan önce de söylemiştim zor bir maç olacağını. Genç oyuncuların kendilerini göstermek için istekli, arzulu olacaklarını. Topun rakipte daha fazla olduğu ama skorun bizim lehimize olduğu bir maç oldu. Kaliteli oyuncularımız olduğunu, onlarla bu maçı geçebileceğimize inanıyorduk. Buradan kendi takımımızla mağduriyet konuşmanın anlamı yok burada, çünkü Akhisar bizden daha mağdur şu anda. Hem kadro olarak, antrenör ekibin çektikleri olarak sıkıntılı bir dönemdeler. Onlara bunda ikincilere için başarılar diliyorum. İnşallah biz de ikinci yarı performansımızın biraz daha yukarıya çıkarak Adanaspor'umuzu gerektiği yerlere çıkarırız diye düşünüyorum. İyi akşamlar.
Sorusu olan? Teşekkür ediyoruz.